Ateşli silah yaralanması, satürasyon 67.
Çabuk çabuk çabuk.
Salih buradayım kardeş.
Acele edin.
O delikanlı senin yüzünden can çekişiyor.
Tamam anladık, kötüyüz. Siz çok mu iyisiniz yani?
En azından senin gibi katil değiliz.
Asaf Bey yeter.
Canfeza.
Sizin hiçbir suçunuz yok mu yani? Siz sütten çıkmış ak kaşık mısınız?
Beni sattın baba. Beni sırtımdan bıçakladın. Ben senin oğlunum Kürşat Kilimci, kanımda var herhalde. Kurttan kuzu doğmaz.
Asaf, Mahir'in büyük bir tuzağa çekildiğini anladığı anda harekete geçer. Ancak ulaşması gereken bilgi ağları karmaşık ve risklidir. Zamanla yarışırken, Asaf'ın atacağı her adım Mahir'in kaderini belirleyecektir.
Kuzu doğmaz.
Bana ait olan bu konağın artık Canfeza'ya ait olduğunu söylemek için sizi topladım.
Evimizi katilin kızına mı verdi?
Hayır, karıma verdim. Ne oldu, bayıldı. Değil mi? Bayıldı.
Röntgen ne zaman alacaksınız?
Bu şartlarda röntgen çekemiyoruz. Hamilesiniz.
Mahir, operasyon sırasında beklenmedik bir şekilde kıstırılır. Bu durum, hem Mahir'in hem de çevresindekilerin güvenliğini tehdit eder. Selim Allame'nin yaşadığı gerçeği artık daha fazla saklanamaz hale gelir. Canfeza, gerçeği kendi yollarıyla öğrenme yoluna gider ve bu bilgi onu paramparça eder. Mahir'e olan güveni sarsılmaya başlar. Kürşat ise Mahir'e sunduğu kararın ardından kendi içinde büyük bir hesaplaşma yaşar. Seçimi hem kendi kaderini hem de köşkteki herkesin güvenliğini etkileyecektir. Bu sırada Sadık, Selim'in geri dönüşünü hisseder gibi olur ve bastırdığı tüm korkular yeniden yüzeye çıkar. Bir yanda aşk, diğer yanda ihanet. Herkesin kartlarını açtığı, kimin dost kimin düşman olduğunun yeniden sorgulandığı bir bölüm izleyiciyi bekliyor.